Hepinize merhaba arkadaşlar. Aykut Toplu kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, burada görmüş olduğunuz üzere elektronikle uğraşıyorum ben biraz. E, bir takım böyle e, değişik videolarla e, tekrardan karşınıza geleceğim arkadaşlar. Nasıl kendim yaparımla ilgili e, değişik videolarla buluşacağız. E, nasıl bir şeyler yapmak istiyorsanız e, onları bu videonun altında yorumlar kısmına hemen böyle paylaşırsanız bakarız, inceleriz ve kolay bir şekilde bir video hazırlarız. Ona göre de yaparız arkadaşlar. Yapmak istediğiniz bir şey varsa aklınızda. Ee, ben şimdi bir Dremel yapmak istedim. Biliyorsunuz Dremeller biraz pahalı olduğu için şöyle silecek motoru, araçların bulunan silecek motorlarını şurasını kesip aldım. Ve şu otuz beş lira bir bunu aldım. Bir de şöyle görmüş olduğunuz üzere şu anda ekranda görüyorsunuz. on iki voltu sekiz amper amperden aşağıya doğru düşüren, yani zaten biz amperi düşürüyoruz. Amperi düşürdüğümüz zaman Dremel'in hız seviyesini ayarlamış oluyoruz arkadaşlar. E, burada benim şurada görmüş olduğunuz üzere e, görünüyor mu bakalım bir dakika. Evet görünüyor. Şurada görmüş olduğunuz üzere on iki voltluk bir D C'm var arkadaşlar. Bu on iki voltluk e, biliyorsunuz ki bu normalde L E D'lerin D C'si. E, bu şekilde ben kullanacağım bunu arkadaşlar. Buradan açalım ben. Şu an off konumunda, en azından şöyle size göstermiş olayım ve e, siz de bundan tedarik edebilirsiniz. Bu yirmi beş liraya almış olduğum bir ürün arkadaşlar. Bu da otuz beş liraya aldığım bir kafalık arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz ki arkadaşlar şu an çalışıyor. Şu seviye güzel. Genelde bu seviyelerde falan çalışabilirsiniz. Bayağı bir seviyelere yükseliyor. Burası yani bunun kullanışı çok güzel. Ben çok beğendim. Zaten buradan gelen on iki voltu burada girişini bağlıyorsunuz. Çıkışından da motora bağlıyorsunuz. Bu kadar basit bir sistem. Bu şekilde de Dremel'inizi kullanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada on iki volt yazıyor. Motorda da on iki voltla çalışıyor. Ee, bir tane daha sipariş verdim. Onu ayrı kullanacağım. Onu da size göstereyim. Şöyle bir yapı arkadaşlar, elektronik bir kartın üzerine. Bu iki yüz yirmi volt arkadaşlar. Şehir şebekesinden aldığınız elektriği iki yüz yirmi voltla çalışan, e, mesela diyelim ki e, evinizde bir tane darbeli matkap var.
Örnek veriyorum. Darbe matkabın zamanlayıcısı çalışmıyor. Mesela tetiği çalışmıyor. Sadece direkt çalışıyor. Bunu kullanaraktan zamanlı şeyi yapabilirsiniz yani. Dimmer'ını yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu da internette var zaten. Bu iki yüz yirmi volt. Şimdi bazı arkadaşlar hani, e, ben yapacağım der. iki yüz yirmi volt sakın sipariş vermeyin. on iki voltluk. Bakın on iki voltluk sipariş veriyorsunuz. sekiz amper. Bu sizin işinizi hayli hayli görüyor. Motor tabii ki de önemli. Yani bu motor büyük bir ihtimal beş amperlik bir güçle çalışıyor. Biz beş amperi düşürüyoruz arkadaşlar. Fazla bir su pompasının motoru. Fazla bir şey düşüreceğini yapacağını zannetmiyorum. Ee, onun dışında da arkadaşlar e, şöyle bir motorumuz daha var. Ben bu motorda da çalışma yapacağım. Şöyle göstereyim. Bu motorun dişleri falan var. Ben su değirmeni yapmak istiyorum bunun arkadaşlar. Böyle güzel bir su değirmeni yapmak istiyorum kuş için. Suyu alsın arkadaşlar. Yukarıdan aşağısın. En azından kuş altına girip yıkansın. Şelale görüntüsü vermek istiyorum bununla. Bakalım nasıl olacak. Ee, ben buna bir on iki volt vereceğim. Deneyeceğim. Bununla ilgili bir videoyu da size e, hazırlayıp çekeceğim arkadaşlar. Güzel bir görüntü sağlayacağız diye umut ediyorum. Ee, şu şekilde bir şelale düşünün. Üstünde bir yel değirmeni düşünün. Zaten hem kendi enerjisini su akışından bir daha enerji oluşturacak. Ee, kendi kendine o enerji çalışacak diye yapacağım. Bu çünkü bayağı bir yavaş çalışan bir motor. Ee, ağır çalışıyor. Suyu çekecek, atacak yukarıdan, şelaleden verecek, basacak arkadaşlar. Ee, oraya bir tane de böyle e, değirmen yapacağım. O değirmende su tekrardan elektrik üretecek arkadaşlar. Tekrardan kendi kendine çalışan bir sistem üretmek istiyorum. Ee, bakalım olacak mı? İlkin tabii ki de bir elektrik verip çalıştırmamız gerekiyor. Sonrasında da kendi akışına bırakacağız arkadaşlar. Suyun akışı ile beraber. E, çok yüksek bir su akıtmayacağım ama bakalım olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu motorumuzu şimdilik kaldırıyorum. Bununla ilgili çalışmamıza devam edeceğiz. Bir de Tofaş araçlarına e, far zamanlama rölesi yapacağız arkadaşlar. E, bazı araçlarımızın içindeki lambalarıyla ilgili yapacağız zamanlama. Kapıları açtığım zaman yanacak sönecek hesabı, o biliyorsunuz zaten o şeyleri. E, bir de onun için röle yapacağız. Bir de karşılama rölesi yapacağız. Yani tetik rölesi yapacağız. E, tek tek çalışmalarımızı sürdüreceğiz arkadaşlar. Zaten e, ben bir kendi aracıma e, far yıkama yaptım. Far yıkamam çalışıyor. Onun videosunu hazırlayacağım. Onun videosunu atacağım arkadaşlar. Ne nerede ne kullandım diye. E, hep beraber görmüş olacağız arkadaşlar. Bununla ilgili değişik çalışmalarımız sürüyor. Bir de e, far yıkamayla e, otomatik farla yıkamayı yapacağım arkadaşlar. E, bu da onları çalışacağım Tofaş üzerinde. Yani o araçlarda biraz daha yükselteceğiz, teknoloji yapacağız arkadaşlar. Hep beraber izlemeye devam edeceğiz ve öğreneceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz.